Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. K Y K yurtlarıyla ilgili olarak merakla bekleniyor sonuçların açıklanıp açıklanmadığı haberleri. Bugün açıklanacağına dair ipucumuz vardı. Gençlik Spor Bakanı kendi yaptığı açıklamada Cuma günü böyle söylemişti. Pazartesi günü hem açılış törenimiz var, yurt açılışımız. Orada Cumhurbaşkanımızdan yeni açıklamalar geleceğiyle ilgili bir bilgilendirme yapılmıştı. Bugün arkadaşlar kabine toplantısı kararları açıklanacak. O kararlar içerisinde K Y K'lı öğrenciler, üniversite öğrencileri, yurtlar, burslar bir konu olursa yine paylaşacağım. Ancak bugün birkaç dakika önce Gençlik Spor Bakanı bir basın açıklaması yaptı, kameralar karşısına geçti. T R T Haber'de seksen bir il Gençlik Spor Müdürleriyle toplantı halinde olduklarını, koordinasyon merkezi kurduklarını, yoğun bir şekilde çalıştıklarını, hiçbir öğrenciyi mağdur bırakmayacak şekilde yedek sayısını mümkün olduğu kadar az tutacak şekilde, mümkün olduğu kadar çok kişiyi yerleştirecek şekilde bir çalışmanın içinde olduklarını, sonuçları en kısa, en hızlı zamanda açıklayacaklarını belirtti. Yani sonuçlar şu an için açıklanmadı ama ilerleyen saatlerde bir açıklama olursa ya da kabine toplantısından bir karar çıkarsa yine sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Son durum bu şekilde. Görüşmek üzere, hoşça kalın.